Mıyız?
Ben başlattım.
Bas. Bırak. Bas. Bırak. Bas. Bırak. Bas. Bırak. Bas. 1, 2, 3, bas. Bırak. Bir daha bas, bırak. Gergin mi? Benim bura gergin bayağı. Benimki bayağı gevşek. Gevşedi. Gerildi. Sen bas bırak. Küçük. Dur şimdi. Geldi. Gevşedi. Evet arkadaşlar, balkonumuz sonunda kapandı. Kapanacak hale kadar getirebildik. Yarın daha detaylı gündüz açılıp kapanma işlemlerini gerçekleştireceğiz. İki tane ışığımız var. Biri Latif, biri Ay.
Patron.
Buyurun efendim.
Ne yapıyoruz reis?
Ne yapıyoruz? Çelik halatları dün denemek amaçlı şöyle geçici bir çözüm bulmuştuk. Sadece mekanizmayı kontrol amaçlı. Şimdi bunu güvenlikli hale getiriyoruz. Bunun için bak ne yaptım. Şöyle bir boru kestim. Tamam mı? Bu boruyu bu profilin içine sokacağız ki şuradan sıktığımız zaman profil ezilemez. Bunu koymazsak profil vidayı sıktıkça ezilir. Bunu koyacağız. Böyle bir civatayla şu keryeyi buradan, mapayı buradan bağlayacağız. Bundaki mantığımız ne? Şimdi birazdan göstereceğim. Yükü çok güçlü bir şekilde aktarabilmek. Bu borunun buraya ne kadar sıkı geçerse o da iyi. Şöyle. Şöyle bir de fiberli somun koyacağım ben buraya. Güvenlik önlemi olarak. Olur da mapa gevşerse fiberli somun onu güzelce tutsun. Buraya anahtar yerine tornavida olsa daha güzel olur, biliyor musun? Mapanın aradan girip tutabilirim böyle biraz. Ya da bu 13'ün uzununu getirmem lazım ya. Şöyle şimdilik tutturayım da. Otobüsü bıraktık, at aldık. Hazır mıyız?
Evet.
Bak, ne diyeceğim şimdi? Kapan susam, kapan. Açıl susam, açıl.
Bak otomatik.
Tabii.
Bir daha deneyeyim lan, çok zevkliymiş bu. Güzel.
Evet.
Kitap.
Evet.
Çok zevkli lan bu iş. Bir daha indireyim mi?
Sen bilirsin.
Evet arkadaşlar, daha önce balkon yapmak için otobüsten bir tane profil kesmiştik. O profil yerine böyle iki tane profille hem alttan hem üstten destek yapacağız karavanın bu kısmına. Yani zayıflattığımız mukavemeti bir profil kestik. Yerine iki profil koyarak şaseyi daha da güçlendireceğiz. Evet. İlk 40'a 60'ımızı kaynatacağız. Tam üstten kesmiştik. Onun yerine şimdi buraya ilave takviye birincisini atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ufaktan yatak odasının kapatmalarına başlıyoruz. Bu şekilde kaba bir kesim yapacağım. Hem merdivenin orayı kapatacağım hem de yatak odasının bir duvarını kapatacağım. Bu şekilde projelendirdim. Ölçülere göre gideceğiz. Tabi yine bir CNC'miz, lazerimiz olmadığı için kardeş spiral ve ahşap kesiciyle bu işi halledeceğiz.
Şimdi de karavanımızın merdiven kısımlarını kaplamaya başlayacağız. Bu yüzeyler temizlenecek. Üzerinden söktüğümüz parçaları şablon olarak kullanıp gerekli açıları yapıp ona göre keseceğiz. Evet, oradan çıkan eski basamaklar bunlar. Gördüğünüz gibi birçoğunun durumu iyi değil. Umarım buradan düzgün ölçüler alabiliriz. Şöyle bunların hepsini numaralandırdım. Numaralandırmalarıma göre de işte 2 santim uzun olacak, 2 santim kısa olacak. Bu açılı merdiven yapacak olan arkadaşlar olursa eğer karavanlarda bu malzemeleri çıkarırken özenli olmalarını öneririm. Çünkü bu çıkan bu malzemeler gerçekten çok değerli. Açısal olarak yoksa çok yoracak. Tabii benim açı ölçerim var. Onunla da detaylı açılarını alacağım. O da ayrı bir durum. Bunları yaptıktan sonra taslak olarak kullandıktan sonra açı ölçerle de her birinin teyidini yapacağım. Malzeme olarak masif panel kullanacağım. Yaklaşık 3 santim kalınlığında bu plaka. Biraz kalın olsun istedim ki zamanla eğilme, bükülme gibi deformasyonlara uğramasın. Bir de merdiven olduğu için belki çizilme mizilme durumunda zımpara yapıp inceltebiliriz. O yüzden olabildiğince kalın malzemeden yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar neyi fark ettim? Bizim hiçbir yerde reklamımız yok. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Ya!
Efendim?
Gelsene bir.
Geleyim.
Gel gel.
Evet.
O tarafa dön.
Ne tarafa?
Ya hemen de teslim oluyorum lan. Montun kirlenmiş ya.
Yok ya.
Dur sakın hareket etme, tamam mı? Sana bir sürprizim var.
Nasıl bir sürpriz acaba? Evet,
Dur bakma.
Çeyrek altın mı verecek bana?
Aynen. Dön şimdi ya şöyle.
Hı.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz yani.
Bunlar mı?
Aynen. <laughs> Bundan sonra sen öyle gezeceksin. Dur bakayım. Dön şöyle.
Böyle.
Ha. Çok güzel. Tamam. Bundan sonra sen öyle geziyorsun yani.
Moda işine de girdik bundan sonra. Moda da bizden sorumlu.
Gel videoda bak ne yaptığıma.
Dön, olduğun yerinde dön. Tamam.
Şöyle.
<laughs> Yasaklanan AST karavan reklamı arkadaşlar. Dön bir daha.
Ne?
Şimdi de çıkardığımız şablonları kullanacağımız masif panelin üzerine doğru yerleştiriyoruz. Yönlerine dikkat edeceğiz burada. Basamağa üstten baktığımızda göreceğimiz desenin şu şekilde bu taraftan bu tarafa doğru olmasını istiyoruz. Bakalım, umarım güzel bir şey çıkarabiliriz. Evet, başlayalım şimdi. Birinci basamağımızı keseceğiz. Kullandığım böyle bir kafa kesme testeresi. Testeresini yeni taktım ki olabildiğince temiz, çapaksız bir görüntü alalım. Biraz testere ayarını arttırmam lazım. Batma derecesini. Tamam. Evet, yavaş yavaş merdivenimiz ortaya çıkmaya başladı. Fakat kendi üzerinden çıkan şablona göre yaptığımız için burada bir problem çıktı. Yahya şeyi versene. Şurada açı ölçerle şey alalım. Taslak alalım.
Şunu istiyor.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi bu alet burada hayat kurtaracak. Hadi bakalım nasıl bir şey çıkacak. Şimdi bizim oradaki açımız aslında bu. Bir kenardan sabitlediğimiz zaman tekrar bakıyorum. Güzel. Bayağı fark varmış. Aslında orada göreceğimiz şey bu. Yahya? Ne durumdayız?
Kesiyoruz.
Kaçıncı basamağı yapıyoruz?
1, 2, 3, 4, 5, bu 6.
Bu 6. Kaç kalıyor?
2.
Son 2'ye mi gidiyor? Yok ya. Şey
Birini es geçtik ya.
toplam 9 basamak var.
Yaparsak o üçgeni yapacağız.
Şu ikisini yapacağız.
Bir de yukarıya.
Birinin de elimizde şablonu yok ya. Şimdi şablondan yola çıktı ya.
Yalnız böyle benim şey biraz riskli oldu. Heh, şöyle olursa testereyi de kesebiliriz yani. Daha önceden yapmışlığımız var.
Neyi?
Şarjıyla el araba kesmişliğimiz var. El arabasının üzerinde bir tahta kesiyorduk. Emre ile. Altta el arabasını görmemiş.
Hı.
El arabasını da kesmiş. Abi biz aslında onu öyle yapıp 3'e de ayarlayabilirmişiz ama neyse.
Merdiven malzemesinde benim dediğim oldu. Bakalım ne yapıyorlar. Ne oldu?
Evet. Ne oldu?
Masif panel kullanıyorsunuz.
Senin istediğin oldu. Ne oldu? Yok süpüremem, yok bilmem ne yapamam, yok öyle olur, yok böyle olur. Al. Kıydık güzelim masif paneli.
Çok güzel olacak.
Bak bir de böyle o kuşaklar düzgün olsun diye, her merdivenin başı düzgün olsun diye öyle bir köşeden alıp gitmedim.
Işığını kapat.
Bak parça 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 parça. Yani merdivene yürürken onu bitmişinde göreceksin. Hep çizgiler merdivenin alnına paralel olacak. Zor bir şey bu, biliyor musun?
Elinize sağlık.
Her biri açılı açılı, ne kadar uğraştırdın bizi. Şuraya bak.
Kullanım her şeyden önemli, tamam mı?
Yok yok, bu konuda sana hak verdim. Çünkü merdiveni yaparken bir sefer zorlanacağız. Ama onu temizlemek ömür boyu. O yüzden.
Aferin sana.
Akıllandım.
Az dışarı al.